Arkadaşlar e-futbolda oyunu sildim, yeniden yükledim. Ve şöyle bir şey var ki takımımızı sizlerle bugün kuracağız. Bu serinin adını ben ne koyacağımı çok iyi biliyorum. Bu onun ilk bölümü. Başlıkta yazıyordur. Oyunumuz açılıyor. Açılınca görüşürüz. Şimdi takım seçiyoruz. Güzel, benim logoma benzeyen bir logo lazım bana. Heh, şu olur. İsmi de ee, ne olsa Derin Gülü. Derin Gülü. Kısaltması da der. D R R değil. Der. Derin Gülü. Evet, paketlerimizi veriyor şu anda. Lionel Messi hediye etti. Ve bu seride hiçbir oyuncuyu maxlayamıyoruz. Kendileri maçlarda gelişecekler. Ve Lionel Messi geliyor. Paketlerimizi yavaştan açmaya başlayalım. Şuradan ücretsizse hemen tak. Kim girecek? Şu anda her oyuncu bize lazım. Güzel dost. Başka da biri yokmuş. Hemen şuradan açalım. Bilet kullanalım. beş yıldız garanti. Mbappe gelirse çok güzel olur. İtalya Ligi beş yıldız. on numara.
Rafael Leao çok güzel. on bin G P'miz var. Hemen şuradan teklif yerinden bunların hepsini bir güzel toplayalım. Evet, şuradan hemen tümünü al desek yirmi bir milyonumuz oluyor. Sözleşmede altı var. Şu anda takım çok kötü. Lionel, bir dakika. İlk şöyle bir oyun planından ee, oyun planı listesi desek yok. Nereden yapıyorduk bunu? Dizilişi değiştir. dört bir iki üç. Lionel Messi santrafora çok da ayak uyduramadı gibi. Rafael Leao sol açıya. Dostumuz da hemen buraya gelsin. Evet, para lazım bize. Çok güzel. Sözleşme kısmından hemen buradan bir oyuncu transfer edelim. Kimi transfer edelim? Hemen güzel bir adam bakalım.
Vitaminini içtin mi?
Evet, şöyle. Buralar bizim bütçemizi baya baya bir geçiyor ama yüz yetmiş binlik bir adam çıkarmışız. Çok güzel. Rice, Kessie, Hernandez, Bardi.
Ee, kulüp takımları ya da biz lig yapalım. Lig, Avrupa. Evet, Spor Süper Lig'in en değerli oyuncusu yetmiş altı milyonlu Edin Dzeko. Zaha, Zaniolo, Icardi, Mertens, Uğurcan Çakır, Tadic, Joao Pedro, Torreira, Kerem. Stoperi ben bir Nelsson'u almak istiyorum. Stoperi. Evet, şimdi stopere güzel bir isim arıyoruz. Serdar olur mu bilmem. Ama Abdülkerim Bardakçı bence çok iyi gider. Hem milli oyuncumuz hem de böyle güzel bir reytinge de sahip. Belhanda, Sacha Boey sağ beki iyi gider. Sağ açığa Morutan'ı alacağız. Aa, para yetmiyor. Hayır. Hayır, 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 hayır. O zaman sıfırla kulüp takımları İspanya Ligi, Real Madrid ve Arda Güler transferi yap. Arda Güler transferi gerçekleşiyor. Real Madrid'den geldi kendisi. Şöyle kadroyu bir daha bir kuralım. Abdülkerim buraya. Nelson buraya. Arda Güler buraya. Evet, biraz para gelsin. Lütfen biraz para gelsin. Evet, on altı milyon. Güzel. Bir maça girelim diyorum ben. Bu kadroyla bakalım kimleri yenebileceğiz. Yenebileceğiz mi, yenileceğiz mi? Başlangıç maçı yüz e-futbol parasıymış. Bence süper. Evet. Şöyle.
Barcelona çıktı ya. Rakibimizin kadrosuna bakalım. yetmiş birlik adam ne alaka? Yedeklerine de bakarsak. Aa, biz Inaki Peña'yı da alabiliriz. seksen iki rating, seksen altı rating. Ter Stegen kalede. Bizim kadroda bu. Garibim kadro. Neyse, yenebileceğimizi düşünüyorum ben. Forma numaraları da ayarlanmadı. Derin Gülü. Derin Gülü kazanır mı? Bence yenilir gibiyiz. Lionel Messi. Yares. Arda. Arda. Arda şimdi abisi. Lionel Messi. Güzel böyle yüz yetmiş binimiz falan olsa Bellingham'ı transfer ederiz. Şu anda takımımızın e, ratingi galiba bir buçuk yıldız, öyle bir şey. Ve o nasıl bir ayaksızlık? Lionel Messi çıldırıyor. Eski takımına karşı gol atacak mı? Herkes onu düşünüyor. Rafael aldı. Rafael vurdu. Dışarı. Derin Gül. Bakalım neler yapacak bu maç. Kerem. Şişe gel. Bilirsen ölürüm ben var. Diken mi gül mü? Direkten dönüyor mu? Kalecimi kurtarıyordu. Bilmiyorum. Evet, direkten dönmüş. Tamam, her defasında gole daha çok yaklaşıyoruz. Arda. Of, çok yaklaşmıştı Arda. Arda Güler. Hocam penaltımızı ver.
Barcelona çok sallamıyor gibi. Uf. Hadi be Arda. Messi, Messi verdi orada şimdi Arda. Arda şipleyecek. Rafael. Messi'nin pasını tutamadı. Evet, dakika otuz sekiz ve Barcelona daha yarı sahayı geçemedi. Deringül oyuncuları işte böyle. Turuncu yeşil formalarıyla sahada Barcelona'yı ezmeye çalışıyor. Barcelona çok sallamıyor gibi. Lionel Messi, o nasıl bir şut? O nasıl bir şut Lionel? Ter Stegen bu kadar çok sallamayın diyor. Ama takım arkadaşları onu dinlemiyor. Sallıyorlar Deringül'ü. Nelson. Ve gol! Deringül'ü sallamazsınız böyle olur. Lionel Messi. Bir görsen ölüme ben ver diyeceğim selamı. Ve ilk yarı böyle bitiyor. bir sıfır bitiyor. bir sıfır bitiyor ilk yarı. Lionel, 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 Lionel. Biraz sallamaya başladılar Deringül'ü. Lionel, Lionel. Lionel ayak içi ters plase denedi. Ama olmadı. Çok yakın geçti, çok yakın. bir sıfır Deringül önde. Bu kadar kötü oyuncularla. Ve faul. Faul. Faulü çaldı hakem.
Hmm. Rafael çok ciddi oynuyor. Şimdi de Deringül Barcelona'yı çok sallamıyor. Arda'ya vurdurttular Arda. altmış dört reytingle Barcelona'ya Real Madrid'den Deringül'e geliyor. Rafael, Rafael sürdü, Rafael vurdu ve gol. İşte bu Rafael Leo. iki sıfır oldu durum. iki sıfır. En geride kaleci Frank Anaya, Nelson, Nelson, Lionel Messi, Lionel, Lionel verdi orada. Şimdi Arda, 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 Arda Güler direkten döndü. Direkten döndü. Direkten döndü Arda Güler, ağları bu kadar yakındı. Çok yakındı. Evet, biraz ciddi oynamaya başladı Barcelona. Lewandowski, Lewandowski indiremediler. Vurdu kaleci. Abdülkerim Bardakçı. Rafael. Rafael orada Lionel'i görmedi. Göremedi. Arda, Arda gidiyor. Arda, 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 Arda. Arda ağları bu kadar yakın vurdu dışarıya. Arda nasıl ayaksızsın lan sen? Nasıl ayaksızsın Arda Güler? Arda Güler. Hemen oyun planından bütün oyuncular bitmiş. Ama şöyle ofansif orta sahada böyle bir adam alabiliriz. Arda Güler çıksın.
Yerine bilmem ne adamı girsin. Pari girsin oyuna. Rafael aldı. Rafael Leo. İşte bu kadar. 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 Dakika yetmiş dokuz. Lionel, Lionel, Lionel vurdu. Dakika seksen bir. Dakika seksen bir. Lionel Messi yerde kaldı. Evet, burada öğretiyor. Evet. Dışarı doğru. Raphinha aldı. Kestiler. Pari vurdu. Ter Stegen tuttu. Ve artık derin gül salmış durumda. Oynamıyor bile. Kaleci tuttu. doksan artı altı veriyor hakem. Vurdular olmadı, vurdular olmadı, vurdular olmadı. Evet. Nelson. Abdülkerim. Abdülkerim. Nelson. İleri doğru attı. Lionel ve maç bitiyor. Arkadaşlar birinci bölümden bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere.